Adalet Bakanlığı olarak önceden iki başvuru oldu. İkisinde de değerlendirmemizi yaptık ve izinler gerçekleşti. DEM Partilerin görüşmesi de sağlanmış oldu. Yeni bir başvuru söz konusu olursa bunu da tabii ki değerlendirip bu konudaki izni sağlarız.
Peki efendim, bir de Ayşe Barım'a tahliye kararı veren hakime soruşturma açıldığı konusunda bir bilgi var. Ne dersiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii yargının gerçekleştirmiş olduğu soruşturmalar bunlar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca devam eden bir soruşturma. Tabii bu soruşturma kapsamı içerisinde verilen tutuklama kararları var, tahliye kararları var, itiraz üzerine verilen kararlar var. Burada tamamen yargı kendi mecrası içerisinde işler. Biliyorsunuz tutuklama kararlarına karşı itiraz bir üst mahkemeye yapılır. Yani dördüncü yargı paketiyle o zaman meclisteydik. Dördüncü yargı paketiyle dikey itirazı getirmiştik. Sulh Ceza Mahkemesi'nin tutuklama ya da salıverme kararlarına karşı bir üst mahkeme, Asliye Ceza Mahkemesi'ne itiraz imkanı getirmiştik. Öncesinde izleyen numaradaki sulh cezaya itiraz edilebiliyordu. Tabii Asliye Ceza Mahkemesi'nin kararlarına karşı da bir üst mahkeme Ağır Ceza Mahkemesi. Dolayısıyla mevzuatımız çerçevesinde yargı kararlarını verir. Tabii bu kararlara itiraz da edilebilir. İtiraz üzerine bir üst merci kararını verir ve kendi mecrası içerisinde süreç devam eder. O nedenle yargının gerçekleştirmiş olduğu soruşturmalar bunlar. Hep beraber süreci takip edeceğiz. Darbe sözü Sayın Özel'in tabii kendi parti içindeki bir mücadele, bir adaylık mücadelesi söz konusu, bir genel başkanlık mücadelesi. Bunu tabii dışarıya bu şekilde yargıyı da töhmet altında bırakarak bir sivil darbe şeklinde nitelendirmesi doğru değil. Darbeyi, darbeci zihniyeti, Yassıada zihniyetini en çok onlar bilir. Dolayısıyla kimin darbeci zihniyete daha yakın olduğunu, kimin Yassıada zihniyetini temsil ettiğini bu millet gayet iyi bilir, iyi hatırlar. Dolayısıyla yargının gerçekleştirmiş olduğu kurultayla ilgili kendi delegelerinden gelen, yargıya intikal eden beyanlar ve dilekçeler var. Dolayısıyla bu delegeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegeleri. Şimdi siz bu delegeleri meczup olarak nitelendirirseniz o zaman yani meczupları delege mi yaptınız gibi bir soru sorulur. Yani dolayısıyla siyasetçilerimizin, siyasi partilerimizin, sorumluluk makamında bulunan kişilerin söylemlerine dikkat etmesi lazım. Burada Cumhuriyet Halk Partili delegelerin Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına yaptıkları bir başvuru sonrasında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına yetki nedeniyle gelen bir dosyanın soruşturması söz konusu. Şu anda ifadeler alınıyor. Bu ifadelerin yola çıkarak Başka deliller, somut deliller elbette ki Cumhuriyet Savcılığı tarafından araştırılır. Bir dilekçe, bir başvuru yapıldığında Cumhuriyet Başsavcılığına bunun araştırılmaması, bunun soruşturulmaması mümkün olabilir mi hukuk devletinde? Dolayısıyla yapılan budur. Teşekkür ederiz arkadaşlar. TÜSİAD'ın yapmış olduğu açıklamayla ilgili biz değerlendirmelerimizi yapmıştık. Açıklamalarımızı gerçekleştirmiştik. Burada özellikle devam eden soruşturma ve kovuşturmalarla ilgili İş Adamları Derneği'nin yargıyı etkilemeye, yargıyı yönlendirmeye bu şekilde algılanacak bir açıklama yapmış olması tabii hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmaz. Devam eden soruşturmalar var. Siz devam eden davaları sıralayarak bu soruşturma ve davalarda suç vardır ya da yoktur bilemeyiz ama bunlar doğru değildir şeklinde bir yorum yaptığınız zaman burada yargıya müdahale anlamına gelebilecek bir durum ortaya çıkar. O nedenle herkesin konuşmalarında dikkat etmesi gereken hususlar var. Tabii TÜSİAD'ın son yaptığı açıklama, biz bu ülkede insan hakları temelli demokratik hukuk devletinin tahkim edilmesi ve bu nedenle kalkınmanın bu şekilde sağlanacağına yönelik bir beyanı oldu. Evet, biz 22 yıldan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bunun için çalışıyoruz. Adalet olmadan kalkınma olmaz diyoruz. Hukuk devletinin tahkimi, insan haklarının, özgürlüklerin daha da genişlemesiyle ilgili sayısız reform yaptık. Sessiz devrim sayılan reformlara imza attık. Dolayısıyla hukuk devleti, hukuk güvenliği ilkesi eğer bu derece tahkim edilmemiş olsaydı bugün doğrudan yabancı sermaye yatırımı 80 yılda 15 milyar dolarken son 22 yılda 250 milyar dolar daha artarak 275 milyar dolara ulaşmazdı. İhracatımız 15 milyar, 16, 36 milyar dolardan 262 milyar dolara çıkmazdı. Üretim artmazdı. Dolayısıyla bu ülkede hukuk güvenliği var. Yargı sistemimiz, 3 dereceli sistemimiz sonuna kadar işliyor. Dolayısıyla bu tür hukuk güvenliğinin olmadığına yönelik bir kara propagandanın iş adamlarımıza da, sanayicimize de, ekonomimize de bir katkısı olmaz.